Teşekkürler. Göztepe Teknik Direktörü Stanimir Stoilov'la birlikteyiz. Göztepe bu sezon Fenerbahçe ile iki farklı Fenerbahçe ile karşılaştı. Sezon başında Jose Mourinho Fenerbahçesi ile, bu akşam Domenico Tedesco Fenerbahçesi ile ve ikisinden de puan almayı başarabilen bir Göztepe ve Stoilov vardı.
Against two different Fenerbahçe. One at the beginning of the season with Jose Mourinho's Fenerbahçe, today against Tedesco's Fenerbahçe, and you succeed to get points from both of them.
Nasıl başardı her iki takımdan da birer puan almayı?
How did you?
Coach did come to Fenerbahçe, it's automatically Fenerbahçe is strong.
Tabii ki Fenerbahçe'ye hangi hoca gelirse gelsin Fenerbahçe her zaman çok güçlü bir takım ve böyle takımlara karşı sahada oynadığınız zaman gerçekten son derece disiplinli ve taktiksel anlamda organize olmanız gerekiyor ve de aynı zamanda bulduğunuz fırsatları gole çevirmek adına orada futbol şansının da o gün sizin yanınızda olması gerekiyor.
When we play against team like this quality, we must to have very good discipline, tactical organization in the field. The same, we must try always to give our, how I say it, football shoots to create the chance to score the goal.
Bugün aslında maçtan önce de konuşmuştuk. Maçtan önceki atmosfere baktığınızda aslında takım kurmakta bile zorlandığımız bir ortam vardı.
Today we have a lot of problems to make team, even the players who go in, two of them or three of them, it's before the, you don't make training, just direct go to the field because he's sick.
İki oyuncumuz cezalıydı. 4 oyuncumuz hastaydı. Bunlardan iki tanesi 3 gündür antrenman yapamadılar. Sadece maçtan önce kadroya kendilerini dahil edebildik.
We have two players who is have cards.
Ama işte takımdaki rekabet ortamı olduğu zaman bu böyle bir şey.
This make our team little bit, it's not competition when start to make the changes of the team.
O zaman herkes her şeyini vermeye çalışıyor. Ve biz de bugün takım olarak sahada bütün oyuncularımızla beraber her şeyimizi verdik.
Everybody try to give everything. I think we must be happy from the goal that we take.
Ve gerçekten baktığınızda müthiş bir taktiksel disiplin sahaya yansıttığımızı düşünüyorum.
But against Fenerbahçe, we must, I say one time, we must have amazing tactical discipline that we use your chances to not scare to create the chance to score the goals.
Ve aynı zamanda fırsatlar da yakaladık gol bulmak adına. Bu da bizim açımızdan değerli bir şeydi.
Peki bugün aslında 5 eksikle gelmesine rağmen, geriye de düşmesine rağmen oyuncuların hiçbir şekilde oyun konsantrasyonunu kaybetmediğini de gördük bugün Göztepe adına.
Although you five missing players and also you concede a goal, your players never lost the playing concentration as Göztepe team.
Bunu nasıl oyuncular sahada başardı? Bu konuda kendisinin yorumu ne olur?
So how did the
To say the truth, I always prepare my 20 players to prepare.
Gerçeği söylemem gerekirse ben her zaman 20 oyuncumu en iyi şekilde hazırlamaya çalışıyorum.
We train everybody the same. I don't have just 11. I have 20 players.
Hafta boyunca bu 20 oyuncuyu taktiksel anlamda, organizasyon anlamında her türlü senaryoyu hazırlamaya çalışıyorum.
We train every day together, every day the same tactic from everybody. For me, it's not first 11, second 11. For me, it's this they're going to play good in this game.
Sadece 11 oyuncuyu hazırlamıyorum.
For us, it's no problem when some play other players.
Bu benim adıma gerçekten çok önemli bir şey.
It's a problem that we don't have the players from the bench to come to help the team to make some things much, much better.
Bugün bizim sıkıntımız aslında oynayan oyuncularımızla ilgili değildi. Bizim sahaya daha sonra yedek kulübesinden sokabileceğimiz oyuncuların azlığındaydı.
This is the secret. All the players is know the tactic, every day train together.
Burada bir problem yaşıyorduk. Ama gerçekten her oyuncu da taktiksel bilgilerimizi, taktiksel organizasyonumuzu bildiği için, ben bu şekilde çalıştığım için onlar da en iyi şekilde sahada bunu uygulamaya çalıştılar.
I don't split a lot the team first 11 and second 11, how you want to say. I have 20 players. Just I choose from any game this that I think they're going to help me.
Dediğim gibi ben kesinlikle takımı ilk 11 ve diğerleri gibi hiçbir zaman ayırmıyorum ve bunun da takıma zamanı geldiğinde kesinlikle yardımcı olduğuna inanıyorum.
Teşekkür ederiz kendisine görüşlerini bizlerle paylaştığı için. Maçın ardından Göztepe Teknik Direktörü Stanimir Stoilov'un görüşleri bu şekildeydi.
Öncelikle bizim bugün çok hastamız vardı. Onlara rağmen bir puan aldık buradan. Bence 3 puanı da kaçırdık. Benim rolüme gelirsek bir tık daha arkada oynadım bugün. Gayet iyi hissettiğim bir pozisyon. Arda olsun, Can da olsun hepimiz zaten iyi anlaşıyoruz. Çok çalışıyoruz antrenmanda. Çok çalışmanın emeğini de aldık o golde. Çalıştığımız şekilde aslında attık. Maalesef ikinciyi atamadık. Biz yolumuza devam edeceğiz.
Sim, primeiramente, boa noite aos dois pontos, sim, que estamos desfalcados, mas jogamos por eles, porque nosso grupo é muito fechado, muito unido e graças a Deus conseguimos buscar ponto fora de casa e continuar focado no nosso objetivo.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Evet, açıkçası takımımız için çok önemli bir puan kazandığımızı söyleyebilirim. Birlik ve beraberlik ruhu içerisinde olan, birlikte çalışmayı seven bir takımımız var. Ve biz birlikte oldukça bu şekilde başarılar da geliyor. Deplasmanda bugün aldığımız bir puan çok değerliydi bizim için. Çalışmalarımıza ve hedeflerimiz doğrultusunda devam edeceğiz.
I would like to say that I'm proud of the team, that we showed today amazing team spirit, amazing character.
Gerçekten öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki ben bütün takım arkadaşlarımla, bütün takımla gurur duyuyorum.
And today were not one player, two player.
Gerçekten bugün sahada baktığınızda 90 dakika boyunca müthiş bir takım ruhu ve Göztepe'nin o takım karakterini en güçlü şekilde sahaya yansıttığımızı düşünüyorum.
There were no individuals that make that 1 point. It was only team all together.
Ve bugün bu alınan puanı kesinlikle bir iki kişi başarmadı.
We had our problems during the week.
Hep beraber bir takım olarak bunu başardık.
We were missing our two suspended players because of yellow cards, but they are very important.
Bu yüzden gerçekten büyük bir gurur duyuyorum. Hafta içi aslında çok büyük sıkıntılarımız oldu.
We knew without them it's going to be difficult.
İki tane çok önemli, her zaman oynayan oyuncumuz cezalıydı.
Even after we had more problems with some players that they get sick.
Onların oynamamasının bizim adımıza sıkıntı yaratacağını biliyorduk.
Two of them, they couldn't be in the squad.
Ardından hastalanan oyuncularımız oldu.
Two of them who played today, they didn't train with us last 3 days.
Bunlardan iki tanesi bugün kadroya giremedi.
So I'm very proud because it's not easy to play against such a good team as Fenerbahçe is, and here especially in this stadium, this atmosphere.
İki tanesi ise son 3 gün antrenmanlara katılamadılar ama oynadıkları zarfta onlar da ellerinden geleni vermeye çalıştılar. Gerçekten şu anda çok mutlu ve gururluyum. Bu atmosferde Fenerbahçe gibi bir deplasmanda bu puanı almak gerçekten bu şartlarda çok değerli diye düşünüyorum.
I just can say again, I'm so proud. We always want to win the game, but today 1 point we should
Biz tabii ki her zaman kazanmak için çıkan, sahaya kazanmak için çıkan bir takımız.
respect and looking forward for the next games, because today we really, I'm so proud, and thank you for our fans who always travel, who always help us.
Ama bugünkü bu şartlarda bu puan da çok değerli. Aynı zamanda bizi evimizde ve deplasmanlarda asla yalnız bırakmayan taraftarlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Onlar da bizde birlik oldular her zamanki gibi ve hep beraber buradan çok değerli bir puan aldık.
It's amazing.